Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji sohbetiyle karşınızdayım. Bu birkaç gündür neler oldu? Gelin onlara bakalım. İlk önce James Cameron, ünlü yönetmen. Nereden hatırlıyorsunuz James Cameron'ı? Özellikle Avatar filmiyle biliniyor kendisi. Ve kendisi şimdi bir teknoloji girişiminde yer almaya başladı. Hangi girişim bu? StabilityAI. StabilityAI şirketi tıpkı midjourney gibi bir yazıdan resim üretebilen yapay zeka aracı uygulaması. Ama ismi Stability AI'ın biraz devalüe olmuştu. Yani biraz saygınlığını yitirmeye başlamıştı. Özellikle kurucusu ve CEO'sundan ötürü. Ne olmuştu Stability AI'da? StabilityAI 2020 yılında kurulmuş. Başındaki kişi ve yöneticisi Emad Mostaque. Kendisi istifa etti. Çünkü biraz kendi geçmişini, okullarını abarttığı ortaya çıktı. Hatta şirketin dahil olduğu işte organizasyonları da biraz abarttığı ortaya çıktı ve sonrasında da kendisi istifa etti. Bu arada şirkette çalışan pek çok mühendis de ayrılmaya başladı. Hatta öyle ki bu şirket o kadar iyi gidiyordu ki özellikle midjourney ile yarışır haldeydi. Herkes Stable Diffusion'dan da çok fazla konuşuyordu. Hatta öyle ki ilk yazıdan resim üreten yapay zeka aracı olmasıyla birlikte çok kısa bir sürede 1 milyar dolarlıkta değerlemeye ulaşmıştı. Şimdi tekrardan Stability şirketini toparlamak için James Cameron şirketin yönetim kuruluna dahil oldu. Bakalım bu isim Stability AI'ın değerini, ismini toparlayabilecek mi onu göreceğiz. Elon Musk'ın başı biraz Twitter zamanından Twitter'da çalışanlarla belada olabilir. Neden? Çünkü pek çok Twitter'da çalışanı, yani aslında şimdiki X'te çalışanı işten çıkarmıştı Twitter'ı satın aldıktan sonra ve hatta onlara da herhangi bir tazminat ödemesi de yapmamıştı. Bunun üzerine de pek çok eski çalışan dava etmişti. Şimdi bu davalardan birini Elon Musk kaybetti ve tazminat paketini ödemek zorunda kaldı. Şimdi bu da diğer çalışanları cesaretlendirebilir ve onlar da daha fazla bu durumun üzerine gidip Elon Musk'ı ve X'i tazminat ödemedikleri için tekrardan dava edebilirler. Bakalım göreceğiz ne olacağını. Bugün Meta eventinden konuşacağız. Meta organizasyonunda neler oldu? Gerçekten bu seneye damgasını vurabilecek 2024 biterken önemli organizasyonlardan, etkinliklerden biri diyebilirim. Ne oldu? Hemen gelin bir özet geçelim. Özellikle şimdi Meta'nın sahip olduğu sosyal medya alanlarında videoyu gördüğünüzde kendi dilinize dublajı yapılabilecek hale gelecek. Bundan sonra Instagram'daki gördüğünüz reel'ları nasıl ki yorumlar kısmında şu anda herhangi başka bir dilde yazıyı kendi dilimize çevirebiliyorsak, İngilizce ya da farklı bir dile çevirebiliyorsak, şimdi de videoları da aynı zamanda dublaj yapacaklar ve öyle ki sanki gerçekten o duraklamalar tıpkı insan Duraklamaları ya da sizin yaptığınız konuşmanın çok benzeri olacak konuşma şeklinizle beraber. Bakalım nasıl olacak? Öyle ki hani bu dublajla beraber artık çok daha büyük kitlelere ulaşabileceğiz. Bu anlamda da aslında içerik üreticilerinin ulaştıkları kitleler artacak. Bu böyle büyük dramatik artışlara da belki sebebiyet verebilir. Bir de Orion isimli bir gözlüğünü gösterdi. 2027'den önce piyasaya çıkmayacak ama şimdiden geliştiriciler bunun üzerine çalışabilsin diye şimdiden prototipi çıkarmışlar. Özellikle Ray-Ban'le yaptıkları aslında işbirliğiyle bu yönde daha fazla yol almaya başladılar ama farklılıklar var. Öyle ki bu bir artırılmış gerçeklik gözlüğü. Yani aslında Ray-Ban Meta gözlüğü de öyle. Fakat orada herhangi bir imaj, hologram çıkmıyor. Holografik herhangi bir grafik yok. Ama burada artırılmış gerçekliği tam manasıyla yaşayabiliyorsunuz. Öyle gösteriyorlardı demolarında. Ve bir de bileklik takıyorsunuz. O bileklikle de ayrıca yönlendirmeler yapabiliyorsunuz gözlük için. Bu gerçekten geleceğin icadı diyebiliriz. Bunun için gerçekten heyecanlıyım. Özellikle Ray-Ban Meta'nın böyle bir yöne doğru gideceğini düşünürdüm ben hep ama herhalde kendi donanımlarıyla muhtemelen yapacaklar. Kendileri tamamen üretecekler belki de bu gözlüğü. Bu gözlüğün gelmesi için heyecanlıyım. Şimdi Sam Altman ve iPhone'un yaratıcısı Jony Ive da bir ürün üzerine çalışıyorlardı ya, geçtiğimiz haftalarda, bölümlerde konuşmuştuk. İşte ben de böyle bir şey olabileceğini düşünüyorum. Yani daha böyle gözlük gibi bir şey olabilir. Snap şirketi de, yani namı diğer Snapchat'in ana şirketi de 5. nesil artırılmış gerçeklik gözlüğünü tanıttı. O da hatta öyle ki elinizde bazı klavye gibi görüp işte neler olduğunu görüp oradan yönlendirmeler yapabiliyorsunuz. Mesela o da çok yaratıcı. Aslında biraz ona benziyor diyebiliriz. Bence bu senenin en büyük etkinliklerinden biri Meta ve Snap'ti. Bununla beraber Meta daha ulaşılabilir Quest 3S gözlüğünü tanıttı. 299 dolar civarında olacağını söyledi. Ama şunu görüyoruz. Yine de bu sanal gerçeklik gözlükleri tamam var olmaya devam edecek oyuncular için, işte belki şirket toplantıları için gibi gibi hayatımıza dahil olacak. Evet, ama yine de ağırlığından sebep, büyüklüğü yüzünden de günlük hayatımıza o kadar fazla normal gözlükler gibi dahil olması tabii ki de beklenemez. Bu hafta konuşmazsak olmaz. OpenAI'ın CEO'su Sam Altman'ın bir blog yazısı var. Bu gerçekten önemli. Burada ne demek istediğini aslında konuşmak istiyorum. Buradaki satır aralarına gelin bakalım. Zeka çağı başlıklı bir blog yazısı yayınladı geçtiğimiz hafta. Ve tabii bu teknoloji sektöründe büyük bir heyecan yarattı. Tabii ki tüm hepsi olumlu değil ama genel olarak Altman'ın Olumlu bir vizyonu var, onu söyleyebiliriz. Aslında Sam Altman önceki söylediklerinden çok da farklı bir şey söylemiyor ama şöyle gibi. OpenAI süper zekaya 8 seneden daha kısa bir sürede ulaşılacağını söylüyor. Aslında geçmiş yorumlarına bakarsak da bu çok şaşırtıcı değil. Mesela şu an seviye 2'de olduğunu, seviye 3'e işte bir sene içerisinde ya da birkaç bin günde geçilebileceğini söylüyor. Tabii ki birkaç bin gün aslında 3 sene ve üzeri gibi duruyor ama bir yandan da çok hızlı da ilerliyorlar. O yüzden benim yorumum sanki böyle bir sene civarında seviye 3'e geleceğiz gibi, yani ajanlar gelecek gibi duruyor. 8 yıl gibi kısa bir sürede de süper zekaya ulaşılabilir diyor. Ve bundan daha kısa bir sürede de insanın yanında asistan olarak çalışabilecek, otonom olarak hareket edebilen, çalışabilen yapay zeka ajanlarına sahip olacağımızı söylüyor. İşte bu 1000 gün gibi, maksimum 1000 gün sürecek buna diyor. Yapay zeka bolluğa yol açacak diyor. Bunu zaten yapay zeka ile uğraşan pek çok optimist bunu söyler. Elon Musk da bunu söylüyor. Hep bolluğa, berekete yol açacağını söyler. Çünkü artık çok fazla iş gücünü yapay zekaya yaptıracağız. Zor olan işleri, kolay olan işleri hepsi yapay zeka yapacağı için bize çok fazla zaman kalacak. Ekonomik anlamda çok büyük bir bolluk olacağını ve öyle ki böyle insanların sanki asgari bir ücret alacağını ama bu böyle global bir asgari ücret gibi olacağını söylüyor. Ve gelecekte en fakir insanın bile bugün yaşayan en zengin insandan daha iyi yaşayacağını söylüyorlar. Aynı şeyi daha evvel de söylemişti. Ve bununla beraber tabii ki de süper zekaya ulaşabilmek için de giderek daha büyük yapay zeka modellerini çalıştırmak için daha büyük veri merkezleri inşa etmenin önemini vurguluyor. Çünkü süper zekaya sahip olmak için de çok fazla aslında veriyi işleyebilecek, yapay zekayı çalıştırabilecek bir motora ihtiyaç var, bir beyne ihtiyaç var. Bu anlamda da her yer veri merkezleriyle dolacak muhtemelen. Ayrıca öyle bir noktaya gelecek ki yapay zeka kendi kendini geliştirebilecek. Yani artık insanların yapay zekayı eğitmesine ya da onun yaptığı hatayı gösterip pekiştirmeli öğretmesine gerek kalmayacak. Yapay zekalar kendi kendilerini daha iyi hale getirip kendi kendilerine geliştirebileceğine inanıyor. Yapay zekanın tehlikelerine şimdiden odaklanmamız gerektiğini söylüyor. Özellikle ekonomik olanlara ve bunların büyük tehlikeler yaratabileceğinin de altını çiziyor ve bu konuşmalara da şimdiden başlamamız gerektiğini söylüyor. Tabii ki de meslekler olmaya devam edecek. Belki bunlar farklılaşacak. Yapay zeka zamanı geldiğinde, yapay zeka devrimi, kırılımı gerçekleştiğinde yapay zeka zamanında artık ama başka işler olacağını söylüyor. Tıpkı Bundan işte 1000 sene evvel sosyal medya influencerlarının olacağını düşünmediğimiz gibi şimdi de başka işler çıkacak ve şu anda onları düşünemiyoruz bile ama kesinlikle farklı uzmanlıklar, farklı işlerde tabii ki olacak diyor. Bence buradaki en önemli konu bizi süper zekaya hazırlıyorlar ve belli ki heyecanlanmışlar, şu anda ikinci seviyedeler ve üçüncü seviye için çalışıyorlar. Bunun için de sanki heyecanlanmış gibiler ve bu hazırlık aşamasında da herkesin aslında bilmesini, biraz daha hazırlanmasını istiyor gibi bir algıya kapıldım açıkçası ben. Bu arada OpenAI'ın CTO'su yani teknolojiden sorumlu müdürü Mira Murati istifa etti. Bu da gerçekten şok dalgası yarattı diyebiliriz. Şirkette 6 yıl geçirmiş ve X hesabı üzerinden de kişisel projelerine odaklanmak istediğini söyledi. Kesin başka bir takıma geçiyor gibi hissediyorum. Ne dersiniz? Bu arada birkaç saat sonra da OpenAI'ın baş araştırma sorumlusu, daha az bildiğimiz Bob McGrew ve araştırma başkan yardımcısı Barret Zoph da görevlerinden ayrıldıklarını açıklamışlar. Peki neden gidiyorlar? Aslında asıl mesele o. OpenAI bu kadar kıymetli bir yapıyken, bu kadar aslında hem şu anda ilk olmanın hem de bir yandan belki bir tekelleşme yok daha ama yine de en önemli 3-5 oyuncudan bir tanesi OpenAI. Bu kadar önemli bir şirketten ayrılıyor olmaları neden olabilir? Ya bir anlaşmazlık olabilir, ya başka iyi bir teklif olabilir, ya da sizin aklınıza ne geliyor? Reuters'a konuşan bazı kaynaklar bunun OpenAI'ın kar amacı güden bir şirkete dönüşmesinden ötürü olduğunu ve gidenlerin bundan rahatsızlık duyduğunu söylüyorlar. Bu arada Refik Anadol'dan da bir haberimiz var. Bu da son haberimiz olsun. Refik Anadol Dataland isimli bir müze açacağını açıkladı. Önümüzdeki yıl Los Angeles'ta yapay zeka sanatına adanmış ilk müze olacak muhtemelen bu. Ve böylelikle yapay zekanın insan yaratıcılığına katkılarını keşfedebileceğimiz bir müze olacak. Sanat, bilim, yapay zeka araştırmaları ve en son teknoloji dahil olmak üzere çeşitli alanlardaki öncüleri bir araya getireceğini söylüyor. Refik Anadol ülkemizde olduğu kadar dünyada da çok başarılı ve çok bilinen bir sanatçı. Yapay zekayı kullanan bir sanatçı. Özellikle Frank Gehry'nin Walt Disney konser salonuna 2018 yılında yaptığı bir algoritmik video projeksiyonu onu uluslararası üne kavuşturmuştu. Şimdi de yine aynı kültür merkezine yeni devrim niteliğinde böyle bir müze projesiyle geliyor. Bu arada bu 20.000 metrekarelik yaşayan bir müze olacak. Yapay zekanın çoğunlukla donattığı ve öyle ki mesela Londra Doğa Tarih Müzesi, Smithsonian gibi müzelerden de veriler ve görüntüler alınarak onların da yapay zeka ile işlenmesi sonucunda da farklı sanatlar ortaya çıkacak. Refik Anadol ayrıca etik yapay zekaya da önem veriyor. Bu da güzel. Müzenin misyonunda da bu var. Hem veri izinlerine önem veriyor. Yenilenebilir enerji kullanmaya gayret ediyor. Bunun da altını çizmiş.
Yani sürdürülebilirlik de onun için önemli ve etik uygulamaları da savunuyor. Bakalım bunun için de heyecanlıyım. Nasıl bir sonuç çıkacak bu müzeyi bakalım. Çıktığında görebilecek miyiz? Göremesek de en azından sosyal medyada ve videolardan en azından görürüz ve içimiz açılır diyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.